Arkadaşlar, Hatay Kırıkkale Ankara istikametine giderken Kırşehir'de Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültür Evi'ni ziyaret edelim dedik. Ancak gördüğünüz gibi kapalı. Ne zamandır kapalı bilmiyorum ama ziyaretimizi gerçekleştiremedik. Çevre kirliliğinden de anlaşıldığına göre ve kapının zincirli olmasından kapalı olduğu zaten anlaşılıyor. Uzun zamandan beri de kuşların kirletmesinden kullanılmadığı anlaşılıyor. Bu husus ne Neşet Baba'nın, ustanın müzesine ne de Kırşehir'e yakıştığını söyleyebiliriz. Evet. Kırşehir'de Neşet Ertaş ustayı görmek isteyenler bizim gibi bir başka bahara bırakmak zorunda. Evet. YouTube kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz memnun oluruz. Bu müzenin de bir an önce hizmete açılıp vatandaşların hizmetine sunulmasını temenni ediyoruz. İsmail Cesur YouTube kanalına abone olup bizi takip ederseniz memnun oluruz. Herkese saygılar sunuyoruz.